Ya bu ülkede kimleri dolandırmadılar? Kimleri? Yani sen ben halk olarak yine iyiyiz yani. Girin e, Google'a, göreceksiniz. Tansu Çiller'de sanırsam ya. Başbakanı dolandırdılar ya. Başbakanı. Bir paşanın mı ne e, taklidini yaparak öyle bir şeydi yani benim hatırladığım kadarıyla. Yani bir zamanlar başbakanı burada dolandırdılar yani sesini taklit ederek yani. Para var mı yok mu tam hatırlamıyorum işte içinde ama şimdi girip bakmak lazım. Yani Türkiye'de böyle dolandırıcılık üzerine çok üst mevkilere de dolandırılmış, dolandırılanlar var yani. Üst mevkilerde çalışan, yaşayan, hani hadi sen de mi ya falan diyeceğin. Yani hani şu polis telefonları, işte savcı telefonları var ya, görmediniz mi? Koca dekanı yani, koca dekanı yani. Koca profesörü yani dolandırdılar. Yani bizim senin benim yemem falan normal. Onlar da yiyorlar çünkü. Bu ara üçüncü video. Uzun abi diyorlar, ne yapalım? Yani böldük böyle. Aslında bölmememiz lazım. Çünkü insan konuya girdiği zaman e, ağzına geleni yani söylüyor. Bu sebepten dolayı bölüyorum, bölüyorum, bölüyorum. Neyse. Çok uzun abi diyorlar. <laughs> Öyle diyorlar. Çok uzun abi diyorlar. Kanalımıza üye olmayı unutmayacakmışsınız. Öyle diyorlar. <laughs> Kanalımıza üye olun. Bir de anlatsak dahi yani o kadar çok var ki gerçekten yani üç saat dört saat video yapmamız lazım. Nedense sıkılıyorlar. Sıkılıyorlar. Bilgi veriyoruz. Sıkılıyorlar yani. Şimdi e, sermayesi kendi olan insanların dolandırıcılığa çok yatkın olduğu söylenir. Yani elinden bir iş gelmeyen anlamında. Sermaye kendisi yani. Boş gezenin boş kalması mantığıyla bakalım. Yani sermayesi kendinden bahsettiğim şu. Yani bir işi gücü yok. Tamam mı? Bir mesleki yok yani. Ama insanlardan üç beş, üç beş böyle dolandırıp geçimini sağlayanlar var. Ya bu çok kötü bir şey. E, çünkü bu, bu tür insanların nasıl bir karakterde olduğunu zamanla anlıyorsun. Fakat dolandırıldıktan sonra da iş işten geçmiş oluyor. Şimdi biz böyle bir e, anket okuduk. Gerçekten okuduk ama yani <laughs> bir tür anket okuduk hatta yani seksen sekiz soru vardı. Güldük falan ama bu ankette şu soruluyordu. Kadınlara erkekleri soruyorlar. Yani bildiğiniz hakikaten soruyorlar yani diyorlar ki işte erkeklerin neresine bakıyorsun, nasıl erkek istiyorsun falan falan. İşte orada şıklar var. Fit erkekler. Tamam mı? yüzde seksen beş fit erkek seçmişler. Fit. İşte ben fit miyim? Değilim. Yani böyle baklavalı diyorlar yani böyle. Hani bak fit erkek seçmiş. yüzde seksen beş. Yazık, hayal güçleri işte. <laughs> Herkes fiti seçmiş. Meslek beni sevsin yeterli.
Yani okul, lise terk olsa bile yeterli. Böyle demişler yani. Şimdi insanoğlunun baktığı bir şey olduğu zaman buna, yani insan insanoğlunun böyle bir şeye bakış açısını gördüğün zaman işte bu insanlar dolandırılmaya müsait diyorsun. Niye dersen hikaye anlatayım burada. Şimdi bizim iş yerinde ismi geçelim. <laughs> Bir genç kızımız çalışıyor. Seyreder meyreder ayıp olur abi beni anlatmışsın diye. Genç kız çalışıyor. Şimdi tabii o da el ayağı temiz. Esmerin de güzeli. İşte biz de diyoruz ki yaş otuz, işte takılıyoruz dükkan içerisinde bize. Seninle evleneceğiz. Kahve getirir, çok güzel yapmışsın, evde kalmayız. Kalmazsın. İşte bir şey yemek yapıyor bize. Oo çok güzel vallahi evde kalmazsın sen falan. O da hep derdi ki abi kaldık kaldık. E niye kaldın yani? Yok mu bir tane etrafında sana bakacak erkek? Abi ben fit istiyorum diyordu. Yani fit nedir? Yani böyle baklava istiyormuş yani. Baklava karnı. Yani böyle fit yani. Neyse öyle o kadar çok takılmış ki bu şeye. Ee, arkadaşlar yani hakikaten böyle çok ayrıcalıklı fikirleriniz olursa çok fazla takıntı yapmayın. İnsanların da eşyaların da kusurlarını görmezsiniz. Yani çok sevdiğin bir elbise olur ya böyle. Tutarsın, ay sarı aynı ben bunu istiyordum. Onun kusurunu göremezsin. Yani bir an önce almak için. İnsan da böyledir. Aradığın özelliği bulduğun insanlarda bayan olsun erkek olsun çok fazla kusur görmezsin. Hani bu şey vardır ya, zamanla düzelir diye. Ha bu işte erkekte ve kadında zamanla düzelmiyor bazı şeyler. Hatta zamanla kötüye gidiyor. Neyse. Şimdi bu da bu uğurda spor salonlarına gitmeye başladı. Yani nerede bulacak ki fiti? Sokakta hepimiz bir fit yok. Bu ya bu arada da bu fit erkek e, modelini isteyen kadınların ayrıca bir videosunu çekelim. Vallahi çekelim, billahi çekelim. Çünkü onları da anlatmamız lazım. Yani hakikaten o şimdi değil konumuz dolandırıcılık ama onu bir, bir, bir ara kadın erkek ilişkileri hakkında bir video çekelim. Tamam mı? Onun hakkında çok söyleyeceğim şey vardı o yüzden. Neyse bu spor salonlarına gitmeye başlıyor. Önce şuradaki salonlara, sonra buradaki salona. Neyse bir salonda bir çocukla tanışıyor. Cafer isminde getirdi de şirkete. İyi de bir çocuk. El ayağı temiz yani ama fit. <laughs> Boyu boyu yok yok ama fit yani böyle yapılı yani işte dört yıldır halterin e, üzerinde çalışıyor yani. Ne meslek yaparsan kardeşim tamam mı? Onun ucundan tutmak zorunda kalıyorsun. Yani sen şimdi baklavacı olsan tadına bakmıyor musun? E bu çocuk da spor salonunda hocaymış.
E bütün gün spor salonu ne yapacak? Bisiklete binecek, halter kaldıracak yani. Gelse benim gibi kamyon üstünde çalışsın bakayım. Gelse benim gibi ofiste çalışsın bakayım. O halteri vücudu yapabilecek mi? Yapamayacak. Çünkü biz bütün gün bilgisayarla, internette, satışla, pazarlamayla uğraşıyoruz. E-ticaretle uğraşıyoruz. Yani akşam oluyor, kafan şişiyor. beş altı bir bahane değil. Bunu da ayrı bir video yapalım. Sporla ilgili söylüyorum. Haftada iki gün ya da e, üç gün yürüyebiliyoruz. Çünkü vaktimiz olmuyor yani. Çok da çalışıyoruz, çok da para kazanıyoruz anlamında algılamayın bunu ama vakit olmuyor. Yani hayat işte. Mücadelenin içerisinde unutuyorsun bazı şeyleri ya da yapamıyorsun. Neyse çocuk evet böyle yapılı, güzel. Puzzle'lar yapmış, göğüs yapmış falan. Biz de takılıyoruz bizim arkadaşımıza. İyiymiş falan diyoruz çocuk. Güzelmiş <laughs> diyoruz falan. Öyle dedik, böyle dedik. Bir hafta oldu, iki hafta, üç hafta. Sonra dedim ki ya ne yaptınız? Yani nasıl gidiyor olanla? İyi abi dedi işte sözleneceğiz dedi. Niye dedim? Yani istemeye gelmeyecekler, sözleneceğiz. Yani isteme olmayacak. Anası babası dedi İstanbul'da. Onları da buraya getirecek falan filan işte iş yeri kuracak. Kendine ait bir spor salonu kurmak istiyor falan. E ondan sonra biz bu evlilik, düğün, müğün işlerine gireceğiz. Ama önce söz keseceğiz. Ondan sonra iyi dedik biz de. Hayırlı olsun inşallah olur falan dedik. Neyse bunlar bir hafta on beş gün yirmi gün sonra bir dükkana daha geldi oğlan. Oğlan surat ama kıza böyle bir şey bakıyor. Yani böyle bir yanımıza eziyor falan. Şimdi hizmetli yani, yani şey getiriyor, çay getiriyor, kahve. Bu da böyle hani gücüne gidiyordur dedik. Ne de olsa sözlenmiş ya da sözlüsü. Yani biz de çok fazla bir sipariş vermiyoruz. Kızım gel otur falan sohbet yapıyoruz. Çocuk ama surat bir karış. Ben de espri yaptım. Dedim yani aranızda kavga mı ettiniz, bir şey mi oldu? Eee sürtüştük mürtüştük falan. Sonra çocuk gittiler ondan yani. Sonra dedim ki ya dedim ne oldu falan. İsmi söylemeyeyim. Ya dedi spor salonu açacakmış işte kredi çekecek dedi. Ondan sonra işte krediye gitti. Vermediler. Vermeyeceğim morali bozuldu dedi. Ondan sonra ya sıkmasın canı bulur sağdan soldan anasından babasından salon açacakmış. Neyse babacığım. Fit olacak fit olacak bu sözlü mözlü iki ay üç ay. Sonra bir gün geldi bu kızcağızımız dedi Hakan abi senin dedi hiç karakolda tanıdığın var mı? Hayırdır inşallah dedik ya. Ne oldu? Abi dedi ben dedi benimkinden isim de söylemişti. Benimkinden dedi haber alamıyorum. Nasıl haber alamıyorum? Ya dedi böyle böyle oldu dedi. İstanbul'a annem babamın yanına gideyim dedi. Telefonları kapalı. İlk aklıma bu geldi ama. Para aldı mı senden dedim. Tamam mı? Aldı dedi abi. Ne kadar abi paranın bir önemi yok ama hayatından. E anasının babasının telefonu yok mu? O da yok.
İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün bu gelip gelip karakol soruyor. E bak dedim, bu karakolluk bir iş değil, sen dök içine otur dedim. Bak şimdi. Kızımızın üzerinden otuz bin lira kredi kullanmış. Kızın kredi kartı on bin lira sıfıra indirmiş. Tamam mı? yüz bin liraya kefil etmiş senette. Yani şeyde, tefecide. Senette. Tefeci demeyeyim işte. Neyse. Faktoringçide. <laughs> yüz bin liraya kefil yapmış. Kefil yaparken de faktoringçi arabanın ruhsatını istemiş. Araba da kızın üzerine. Arabayı da almış, İstanbul'a gitmiş. Anamla babamla görüşeceğim diye bir haftadır telefon yok. Açma. Telefonun kapalı yani. Telefonu açan yok. iki yüz bin liraya yakın para. Bak. Canına mı yanarsın, sevdiğine mi yanarsın, giden malına mı yanarsın? Bu da aşık ağlıyor. <laughs> Ne oldu? Çok seviyordum. <laughs> Böylesini ben de severim ya. iki yüz elli bin lira. Araba gitti, para gitti. Çocuk ortada yok. Dedik ki bir arayalım, soralım. Biz de dostlar, arkadaşlarımız dedik böyle böyle. Salona gittiler. Onlar sordular. Hakikaten karakolda bir dostumuz vardı. Rica ettim. O da gitti, sordu, etti. İsmi bile öyle değil. Bize Cafer diye tanıştırdı. Çocuğun adı Cafer değil. Yok abi, Cafer diye biri yok diyorlarmış. Lan burada hoca olarak çalışıyormuş, yok diyorlar. O atıyorum Ali. Kimlik bilgilerini alalım. Kimlik bilgilerini alıyorlar. Ali diye bir çocuk. Bu mu kızım bu. E, can, yıl, yani altı ay boyunca bunu Cafer diye kandırmış. Aa, bir araştırıyorlar ki abim altı tane kadını daha dolandırmış. Böyle baklava seven. Hani baklava seven kekler yani. Anladın mı? Hani böyle puzzle'ları abi hepsini rencide etmeyelim bu arada. Ayıp olmasın. Lafı meclisten dışarı. Olan için, fikri kötü olan, zikri kötü olan insanlar için söylerim. Ayıp olmasın. Kamuya açık video çekiyoruz. Hani böyle abi isteyenler var ya, böyle baklava istiyorum. E beyin baklava değil. Sen baklava istiyorsun ama adam adam değil. Bir insanı vücuduna, orasına, burasına göre ayıranlara ben nefret ediyorum. İnsan insan olduğu için sevilir. Kalbi sevilir, beyni sevilir, aklı sevilir, mantığı sevilir. Vücut gelip geçici. yirminde neyse kırkında aynı olmuyorsun ki. Çok kolon kalmak isteyen var. Çok kendini kolonlamak isteyen var. yirmisinde neyse kırkında olayım. Sürekli iğneler, botokslar değil, olmuyor. İçindeki ruh bile yaşlanmaya başlıyor. O bile artık dinlenmeye başlıyor. Yani o yüzden baklava bu işin, hani Baklava Severler Derneği kurmaları lazım. Bu işin lamicimi, pastanın kreması baklavalı olsun. Yüzde seksen beş kadın seçmiş bunu arkadaşlar. Baklavalı olsun. Aa, ne oldu baklavalı? iki yüz elli bin lira.
Adam hakkında bir de davalar, davalar varmış. O dolandırıcılık varmış, sahtekarlık, sahte çek varmış. E ne oldu baklava? Çok istiyordun ya, kusur görmedin. İşte bu dolandırıcılık. Yani bu da nitelikli dolandırıcılık hatta yani. Çeteye girmez ama. Şimdi gidiyorlar mahkemeye, yani karakola, dilekçe verecekler, çocuğun ismi, cismini bilmiyorlar. Bu mu bu? Ablacığım o değil diyorlar, bu. İmzalam, imzaladığı bütün evraklar sahte. Cafer isimli bir insan. E kefil kim? Bu. Yazık günah değil mi gencecik kız? Babası araya girdi, gittiler. Faktörünçülerle konuştular. Adamlar verin bizim paramızı diyorlar. Arabayı alamıyorlar, çocuğa ulaşamıyorlar. Dört ay sonra arabayı hurdacıda buldular biliyor musunuz? Hurdaya satmış herif. Mis gibi arabayı. Çünkü çıkartamaz başka elinden. Yani çocuk yok hala. Bugün bile şu videoyu çekerken bu olayın üzerine iki sene geçti. Hala yani şirkette görüşürsek, görüştüğümüz zaman soruyorum ya, hala orta faul yok ki. Muhtemelen iki yüz bin liraya yazık. E, maaşına haciz geldi. Babasının emekli maaşına haciz geldi. Annesinin emekli maaşına haciz geldi. Kefil olmuş kız. Rezil oldular yani bugün bile iki sene geçmiş hala yüz bin lira ödeyemediler. iki yüz dört bin lira ödeyecekler bankaya. Ya da bankaya demeyeyim de finansçıya. Bankadakiler bitti de kredi kartları falan. Finansçıya ödüyorlar. Şimdi ne oldu? Burada ne ders çıkarttınız? Dolandırıcılık ama nitelikli dolandırıcılık ama. Yani bravo çocuğa, böyle salakları bulduktan sonra yapsın abi. Tabii bu yanlış oldu bu örnek. Ama ne diyelim? Biz uyarıyoruz. Yapmayın kardeşim, geri zekalı mısınız diyoruz ya. Her tipini beğendiğinizi, her yüzünü beğendiğinizi, her bıyığını beğendiğinizi. Almayın kardeşim bu kadar içinize, neyin neden olduğunu bilmeden ya. Ondan sonra kalkıyorlar. Aslında iyi çocuktu. Lan ne iyi çocuktu ya. Bir de böyleler, salaklıklarına toz kondurmuyorlar. Yani iyi çocuktu. E bunu biri kandırmış. Ya bırakın Allah'ını seversen. Nitelikli dolandırıcılık. İşte bu, bu hikayeleri anlatıyoruz ki ders alın diye. Baklava. Vallahi baklava. Bu nedir ya? Bu nasıl bir yokluktur ya? Dolandırılmaya müsait değil mi bu, bu tür insanlar şimdi? Sonra biz böyle video yapıyoruz. Bana diyorlar ki e insanların zaafları dalga geçiyoruz. Ya neyin zaafları olsa bir ders. Var böyle adamlar. Yaşıyor aramızda var yani ya. Türkiye'de yüzde kırk altıymış adli davalarda dolandırıcılık dosyaları. Her yüz kişiden kırk altısı dolandırıcılıkla ilgili diyemedim. Dolandırılmayla ilgili dava açmış birbirlerine. Yazık günah değil mi?
Baktım internetten. Biz, bizden başka hiçbir ülkede böyle bir şey yok. Neredeyse yok. Okudumaya çalıştım. Birkaç yeri aradım. Böyle yani internette aradım. Baktım yok ki neredeyse böyle bir şey yok yani. Yani. Ama bizde var. Sonra diyorlar ki çok dolandırıcı var. E çok salak var. Yemeyin kardeşim böyle şeyleri. Yemeyin ya. Hadi bunu geçtim. Baklava baklava nedir ya? Zaafım var. İnsanlar da bunu değerlendiriyorlar. Böyle bakın hadiseye. Bu kadar da zaafınız olmasın ya. Sıçayım baklavasına. Çok affedersiniz. Sıçmışım pazılarına. İnsan olsun ya. İnsan olsun yeterli. altı ay sonra evlendikten sekiz ay sonra onun göbeği büyüyecek zaten, merak etmeyin. O pazılar gidecek zaten, onu da merak etmeyin. E bir de bir şey var. Çok iyi bir e, erkek olduğunu şu puzzle'lı mazılı böyle yapılı. <laughs> Bir salak sen misin? Dışarıda elli kişi bunun peşinden koşacak. Bir akıllı sen misin? kırk kişi bunun peşinden koşacak. Bir de böyle bak. Koşuyor da. Bir de böyle bak. Koşuyor da yani. Bir de böyle bak. Yani uzun lafın kısası. Video uzun olduğu zaman kızıyorlar. Üçüncü videonun da sonuna geldik. Kanalımıza üye olacakmışsınız, beğenecekmişsiniz. <laughs> Bu da bunu ayrıca söylüyoruz ya ben. Yani ne olmuş bu kadar seyretmişse bir insan bir beğenir ya. Hakikaten bununla ilgili de bir video yapalım. <laughs> Beğenin kardeşim, ne olacak ya, bir düğmeye basıyorsun. Beğenmiyorlar demek. <laughs> Aha, o zaman beğenmemeye bassınlar. Ona da bas. Basan yok. Sadece seyrediyorlar. Şey yok, seyirleri iyi. İyi. Neyse. Tamam. Bu videonun da sonuna geldik. Sonra ilerleyen günlerde şey yapalım. Bu dolandırma hikayelerine geri gelelim. Çünkü çok anlatılacak hikaye var bununla ilgili. Önümüzdeki haftalarda da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.